Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekranda görünen şık ve güzel modelin yapılışını anlatacağım sizlere. Son zamanlarda çok sevilen, çok da sipariş aldığım bir model oldu. Yazmam krem rengi sıfır iki numara krem rengidir. Kullandığım ipim de arkadaşlar Altın Başak'ın sarı simli nakış ipi diye geçiyor ipim arkadaşlar. Bu e, yapısı gereği arkadaşlar biraz sert ve katlarına ayrılan bir ip. Diyelim ki bu ipi işlemek istemiyorsunuz. Çünkü gerçekten işlemesi zor bir ip. Alternatif olarak arkadaşlar Altın Başak'ın kırk bir numara ipini de işleyebilirsiniz. Şöyle biraz buğulandı ama şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten bakın tonları hemen hemen birbirine yakın. Diyelim ki simli ip kullanmak istemiyorsunuz ya da bulamadınız. Altın Başak kırk bir numara hardal sarısı iple de bu oyayı işleyebilirsiniz. Şöyle kullandığım arkadaşlar incilerim krem rengi incilerdir. En küçük boy üç milimetre arkadaşlar. En küçük boyda plastik incilerdir. Bunlar ütü bezi kullandığınız sürece ve ütünüz orta ısıda olduğu sürece hiçbir şekilde zarar görmez, deformasyon olmaz, renk atmaz, boyası kalkmaz. Hatta birazdan bakın size özellikle modeli tek kat olarak yakından göstereceğim. Ütü bezi kullanarak ütüledim. Hiçbir şekilde ne pullarım ne de incilerim zarar görmedi. Şöyle pullardan da bahsetmek istiyorum. Bunlar sekiz milimetre boyutunda yandan delikli pullardır. Sizin oyanıza yaklaşık olarak arkadaşlar şöyle on beş yirmi gram kadar pul yeterli gelecektir. Hatta artabilir bir de. Artabilir bile yani elli gramlık olarak satılıyor. Bunlar arkadaşlar, bunlar da büyük tuhafiyelerde bulunuyor. Bunlar da ısıya ve ütüye dayanıklı pullardır. Bakın şöyle hemen bahsetmişken tek kat olarak özellikle modelimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın çok zarif, çok kibar ve çok da şık bir model. Dediğim gibi son zamanlarda e, çok sevildi. Şöyle çok yakından göstermeye çalışıyorum. Hava biraz kapalı ama e, elimden geldiğince net bir şekilde göstermeye çalışacağım. İncilerimde de pullarımda da bak, bakın arkadaşlar hiçbir şekilde deformasyon yok. Eski bir yazmamı dört kat yaptım arkadaşlar. Oyamın üzerine bıraktım. Şöyle bu şekilde ütüledim. Şöyle oyanın sonunda ayrıntılı bir şekilde de ütüyü sizlerle, ütü bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada iki tane tığ görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ip yapısı gereği sert bir ip, işlemesi zor, katlarına ayrılıyor. Şimdi tığ battımı yaparken şu tığ battılarım çok seyrek olmasın diye yirmi bir numara tığ kullandım arkadaşlar.
Ama oyayı işlerken yirmi numara tığdan faydalandım. Çok da işime yaradı. İnanın e, hem daha çabuk ilerledi. Katlarına ayrılmadan da çok rahat bir şekilde işledim. Özellikle bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Oya ile ilgili bazı bilgiler gerçekten çok işimize yarıyor. O yüzden bir oyayı e, ilk defa yapıyorsanız videoyu baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü arada paylaştığım küçük bir bilgi sizin çok işinize yarayabilir. Şöyle tığ battılarımı üç zincirle yaptım. Çok sıkı bir ayarda da değil, çok seyrek bir ayarda da değil arkadaşlar. Bakın bu ayarda üç zincirli bir tığlamayla yazmanızın kenarını tığlayın. Hatta şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Tığlayın. Biraz böyle oyamız parlak olduğu için gölgelendirme yapıyor ama şöyle yapalım. Daha net gösterebilmek için. Şöyle yapayım sizlere. Evet. Bakın bu şekilde üç zincirle tığlama yaptım. Tığlamanızı bitirdikten sonra mutlaka ama mutlaka yazmanızı hem düzünden hem de arkadaşlar tersinden ütüleyin ki oyanız bakın geriliyor mu ya da marullanıyor mu? Bu şekilde çok daha rahat anlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Hemen yapılışına başlayalım. Hadi bismillah diyelim arkadaşlar. Oyamıza başlarken şöyle ipimi doladım. Şöyle bir zincir çekerek ipimi tığımda sabitliyorum. Arkasından bir zincir daha çekiyorum. İncimi aldım. Arkadaşlar bu şekilde incimi alıyorum. Tığımın ucuna takıyorum. Yazmamın on beş yirmi santim içerisinden şöyle herhangi bir tığ battının içerisine giriyorum. Bu şekilde tığımın, tığ battımın altından bir ilmek aldım. Şöyle bakın arkadaşlar, aldığım ilmeği incimin içerisinden çıkartıyorum. Şu an tığımda iki tane ilmeğim var. Tekrar bir ilmek alıp iki ilmekten bir kere de çıkarak bu şekilde incimi sabitliyorum. Arkasından bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başlarken buradaki ipinizi biraz uzun bırakın ki şöyle ipi tutarak kuvvet alın, daha rahat işlersiniz. Daha sonra bakın şöyle hemen sık iğnemin dibinden beş zincirimi kapatarak sık iğne ile incimin tepesinde bir tane pimpirik yaparak oyamı bu şekilde başlıyorum. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeceğim. Hatta bakın arkadaşlar şöyle köşe kısmına kadar ilerlettim ki köşe kısmındaki ayrıntıyı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Başlangıç kısmında yaptığım gibi arkadaşlar bakın bu şekilde pimpirikte kalmışım. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Tekrar incimi aldım. Tığımın ucuna takıyorum. Sıradaki tığ battıdan giriş yapıyorum. İlmek aldım tığ battımın altından. İncimin içerisinden geçiriyorum. Tekrar bir ilmek alıp arkadaşlar ikisinden bir çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle hemen bakın dibinden kapatarak Pimpiriğimi yapıyorum. Araya bir zincir çektim. İncimi tığımın ucuna taktım. Sıradaki tığ battıdan girerek ilmek alıyorum. Aldığım ilmeği incimden çıkartıyorum. Tekrar bir ilmek alıp iki ilmekten çıkıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. Tekrar bakın hemen şöyle dibinden kapatarak sık iğne ile pimpiriğimi yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu ipin işlemesi biraz zor. Ama eliniz alışınca da kolaylaşıyor, emin olabilirsiniz. Şöyle kapatıp pimpiriğimi yapıyorum. Araya bir zincir çektim. Tekrar incimi alıyorum. Şöyle tığımın ucuna taktım. Tığ battımın altından girerek ilmek alıyorum. Aldığım ilmeği incimin içerisinden çıkardım. Tekrar ilmek alarak iki ilmekten çıkıyorum ve kapatıyorum. Burada bir tane pul alıyoruz. Pulumuzun düzü tersi yok arkadaşlar. Şöyle yuvasından girerek sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonra burayı dikkatli izleyin lütfen. İpimin ve tığımın arasından çevirip bu şekilde tığımın altına getiriyorum. Buradaki ayrıntıya dikkat edin. Bakın hem şöyle ilk başta pulumun altından girerek bir sık iğne ile sabitliyorum. Buradaki ilmeğim biraz geniş kaldı. Hemen bunu biraz daraltayım. Şöyle pulumun altından arkadaşlar girerek sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonra incimin altına giriyorum arkadaşlar. Bakın incimin altından tekrar sabitleyerek iki sabitleme yapıyorum ki pullarım daha dik dursun. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yine bir tane inci aldım. Tığıma taktım. Sıradaki tığ battıdan girerek ilmek alıyorum. Aldığım ilmeği inciden çıkardım. Tekrar ilmek alıp iki ilmekten çıkarak kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle dibinden girerek pimpiriğimi yapıyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar yine arada üç tane bırakarak işleyeceğim. Daha sonra pulumuzu e, ekliyoruz. Ama ben şöyle köşe kısmına kadar geleyim. İlerleteyim ki videomuz çok fazla uzamasın. Bakın burada köşe kısmına arkadaşlar yaklaştım. iki tane de pimpiriğimi yaptım. üç yapmayacağım burada. iki tane yeterli geliyor. Şöyle daha doğrusu seyrek görünmesin diye köşemiz arkadaşlar iki tane yapıyoruz. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Tekrar incimi alıyorum. Tığıma takıyorum. Tığ battıdan girip ilmek alıyorum. İlmeği inciden çıkarıp tekrar ilmek alarak şöyle tığımdaki ilmeklerden çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir şöyle üstünden girerek sık iğne ile kapatıyorum. Özür dilerim. Burada pimpirik yapmayacaktık. Çok özür dilerim arkadaşlar. Burada, burada e, pul takacağız. Hemen söküp düzeltiyorum. Evet. İki tane yaptık. Pulumuzu alıyoruz.
Yuvasından sık iğne ile girerek sabitledim. İpimin ve tığımın arasından çevirip tığımın altına getiriyorum. Önce pulumun dibinden arkadaşlar, bakın çok yakından göstermeye çalışıyorum. Önce pulumun dibinden sabitledim. Daha sonra şöyle incimin hemen üzerinden tekrar bir sık iğne ile sabitleme yapıyorum. Araya bir zincir, bir inci aldım. Tığıma taktım. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Pimpiriğimi yaptım. Araya bir zincir, incimi aldım, tığıma taktım. Şöyle arkadaşlar. Tekrar aynı bir şekilde sabitledim. Burada da bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Kapattım. Araya burada arkadaşlar iki zincir çekiyoruz. Bir değil iki zincir çekiyoruz. En köşe kısmına geldiğimiz zaman. İncimi tekrar alıp takıyorum. Şöyle içerisinden çıkardım. Burada yine arkadaşlar pulumu alıyorum. Pulumu yuvasından girerek sık iğne ile sabitliyorum. Tığımın ve ipimin arasından çevirip tığımın altına getirdim. Önce pulumun dibinden, hemen bakın pulumun dibinden sabitliyorum. Daha sonra hemen incimin tepesinden sabitleme yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Burada bakın arkadaşlar iki zincir. Tekrar incimi aldım, sabitledim. Burada arkadaşlar bakın sıradakine değil tekrar aynı tığ battının içerisine giriyoruz. Yine aynı şekilde sabitleme yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir pimpirimi yaptım. Araya bu sefer bir zincir çekiyorum. Hatta burada da iki zincir çekelim ki e, hiçbir gerilme olmasın. İncimi taktım. Sıradaki tığ battıdan giriş yapıyorum. İlmek alıp inciden çıkardım. Tekrar ilmek alıp iki ilmekten çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Kapattım. Bu sefer artık arkadaşlar araya bir zincir çekebiliriz. Aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle arada tekrar yine iki tane bırakarak arkadaşlar şurada e, pullarımızı sabitliyoruz. Ben hemen şöyle köşe kısmını da işleyip geliyorum. Evet, şöyle köşemi ben biraz daha ilerlettim ki daha anlaşılır olsun. Bakın burada en köşe kısmına gelirken e, ikili pimpirik yaptık. Pulumuzu taktık, ikili, ikili pimpirik yaptık, pulumuzu taktık. Burada en köşedekili iki tane inci takıyoruz. Tekrar iki pimpirik, tekrar iki pimpirik. Bundan sonrakilerde arkadaşlar bakın burada da yapmışım. üç tane pimpirik bırakarak oyaya devam edebilirsiniz. Yani bu şekilde bakın mesafesi gerçekten iyi oldu. Yani isterseniz bir pimpirik, yani iki pimpirik bırakarak e, takın. İsterseniz bir pimpirik bırakarak daha sık pulla işleyin ama bu şekilde ayarı bence e, güzel oldu. Şöyle bakın arkadaşlar, ara verdiğiniz zaman da şöyle uzunca bir örümcek çekin.
Boncuğunuzu diğer tarafa aktararak kilitleyin. Daha sonra ilmeği gevşeterek boncuğu açıp oyanıza devam edebilirsiniz. Bu şekilde oyanın da sökülmesini engellemiş oluyorsunuz. Bizler arada birer zincir çektik arkadaşlar işlerken şimdilik. Ama diyelim ki sizin tığ battılarınız daha seyrek. Arada iki zincir çekerek de oyaya devam edebilirsiniz. Önemli olan sizin elinizin ayarına göre sayıları ayarlamanızdır. Videodaki sayılara takılı kalmayın sakın. Şimdi ütüsüne gelince dediğim gibi mutlaka ama mutlaka ütü bezi kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi ütü bezinin üzerine şöyle oyanızı düzelttikten sonra pulları arkadaşlar şöyle teker teker düzeltiyorsunuz. Mecburen oyayı bu şekilde seveceksiniz arkadaşlar ki ütünüz güzel tutsun. Şimdi pulları düzelttikten sonra ütü bezimizi de üstüne kapatıyoruz. Ben dediğim gibi eski bir yazmamı dört kat yaparak o şekilde ütü bezi olarak kullandım. İlk başta şöyle ütünün yan kısmıyla yazmanın da şu tarafını arkadaşlar bir elimle de geriyorum ki e, aynı tonda ilerlesin arkadaşlar. Bir elimle şöyle yazmamı tutuyorum. Diğer elimde ütünün yan kısmıyla şöyle yukarı doğru pullarımı arkadaşlar şöyle ütüyü geçiriyorum, kaldırıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Ütünün yan kısmıyla geçiyorum, kaldırıyorum. Yani iki üç sefer aynı işlemi yaptıktan sonra daha sonra yazmamın şöyle bakın diğer tarafını çeviriyorum. Hatta ilk başta tersinden sonra düzünden ütülüyorum arkadaşlar. Burası tersi gerçi. İlk başta tersinden sonra düzünden aynı işlemi yaparak ütünüzü yaparsanız inanın ütünüz de bu şekilde tutar ve yıkasanız bile arkadaşlar bozulmaz. Ütü böyle oyalarda çok çok önemli. Lütfen ayrıntılara dikkat edin dediğim gibi ve eğer bir oyayı e, ilk defa işliyorsanız lütfen e, videoyu baştan sona kadar izleyin. Kaçıracağınız bir bilgi e, sonradan sizi oyanızla ilgili üzebilir. Çok zarif, çok kibar, çok göz alıcı bir model oldu inanın. Çok da sevildi dediğim gibi ben de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğendiğiniz bir oya olmuştur. E, düşünceleriniz, yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. E, yorum yazarak, beğeni bırakarak, abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir başka oyada buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.